Bu tweet'i attı. İçine doğmuş gibi biz de o zaman ona bir yanıt verelim. Sivas'ın Asarcık köyünde otuz yıldır seslerini duyan yok onların. Sağlık ocağı yapıldı otuz yıl önce ama sağlıkçı atanmadı.
Burası Sivas'ın merkeze bağlı Asarcık Köyü. Burası da Asarcık Köyü'nün sağlık ocağı. Yıllar önce yapılmıştı bu sağlık ocağı. Ama hiçbir zaman buraya sağlıkçı gelmedi.
Köyde sağlık ocağı var ama sağlıkçılarımız yok.
Bir hastamız olsa Sivas bize altmış beş kilometre.
Oraya gidene kadar bir hastamız ölüyor.
Bina var, personel yok. Sivas'ın Asarcık köyünde yaşayanlar otuz yıldır sağlıkçı bekliyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Asarcık köyüne bir sağlık merkezi yapıldı. Ancak hiç sağlıkçı gönderilmedi. Defalarca yetkili makamlara ulaştılar. Sağlık personeli talep ettiler, seslerini duyurmaya çalıştılar. Çare olmadı.
Bu şekilde kapıları kilitli bir sağlık ocağı ve sağlıkçısı yok.
Şeker hastası var.